Gelelim Beşiktaş'la Fener'in dostluğuna. Galatasaray da dostu. Bundan daha yıllar öncesi kadar dostu. Ama Galatasaray'ın yaptıkları yeter artık. Bu kadar adaletsizlik olmaz. Her aldığı şampiyonlukta kavga dövüş var. Fatih Terim'den Albayrak'a kadar tut. Abdurrahim Albayrak'a kadar. Yani herkes hep kavga dövüş, hep kavga dövüşle yıllarca şampiyon oluyor abi bu Galatasaray. Adaletsizliklerle oluyor yani. Bağırıyor, çağırıyor, algı yapıyor, sonra da kardeş elini uzatıyor. Bırak abi, çek elini, uzatma sen bize ya. Oyun oynuyorsun sen. Her şeyi yapıyorsun. Şampiyon olduktan sonra hiçbir şey yapmıyorsun. Var kayıtları açıklayacağım Abdurrahim abi diyor. Neredesin abi? Yok, ortada yok. Erden Timur diyor ki ben işte şunları açıklayacağım, belgeler var filan. Şampiyon oluyor. Hop vızıt kaçmış gitmiş Erden Timur. Nerede şimdi Erden Timur? Yok. Kaç şampiyonluk aldınız? 2 şampiyonluk. Neyle aldınız? Erden Timur'un algı operasyonlarıyla aldınız. %1 milyon. Niye gitti Erden Timur? Neden kaçtı? Kaçtı gitti ya. Ona soracaksınız. Yani böyle bu sistemde bu böyle gitmez. Bakın. Ben Beşiktaş'ın ve Fenerbahçe'nin yerinde olsam kendime ayrı bir lig kurarım. Ayrı bir lig kurarım. Hiç düşünmeden ayrı bir lig kurarım ve ligin adını da Adalet Ligi kurarım. Trendyol Süper Lig değil, Adalet Ligi. Çünkü alışveriş ligi biliyorsun, bu alışveriş ligi, Trendyol alışveriş değil mi? Yapıyorsunuz, alıyorsunuz internetten oradan buradan falan, büyük bir şirket. Burada alışverişe gerek yok. Yani parayla alışveriş yapabiliyorsun. Burada Adalet Ligi. Adalet çok önemlidir. Böyle bir lig kurarım. Ve hakikaten bu ligde adaleti arayan kulüpleri, adaleti arayan yöneticileri, adaleti arayan emekçilerin hepsini bu lige dahil ederim. Eşit şekilde. Her şey eşit olsun. Başka türlü olmayacak çünkü. Başka türlü yürümeyecek çünkü. Yani bu takımların bu sistemde Galatasaray'la baş etme şansları yok. Zaten yıllarca da baş edemiyorsun. Yapamazsın. Ya çünkü karşınızdaki <clears throat> camia müthiş bir lobisi olan, gücünü her yerde, her alanda köküne kadar kullanabilen bir güce sahip. İçinde bu işleri yapabilecek çok güçlü adamlar var. Ne istiyorsan var. Burnu kırıldı. Bizim arkadaşımız Anspor'daki. Geçmiş olsun kardeşim de burnu kırıldı. Doğru mu? Çok üzücü bir olay. Hiçbirimiz tasvip etmeyiz. Futbol adamlarıyız. Böyle şeyler olmamalı. Burnunu kıran arkadaş, Beşiktaşlı arkadaşım tutuklandı. Tutuklandı. Normal. Normal.
Serbest bırakılmalı. Normal yani serbest bırakılmalı. Doğru değil mi? Adli yardım şartlarıyla serbest bırakılmalı. Geçen gün adamı 5 kişi sopayla dövdü. Ağzını burada ölüyordu, komaya soktular. Mahkemeye çıktılar savcı birlikte. Yakalandı. Adli yardım şartıyla serbest bırakıldı. Serbest bırakıldı. Biz bu olsun demiyoruz. Ama her yerde güçlüleri var. Her yer. Bunu kabul etmemiz lazım. O zaman ben de diyorum ki abi bu ligde devam etmeye gerek yok. Niye moralini bozsun? Ha, Galatasaraylar. Hiç buna itiraz etmeyin. Mutlu olun. Bak size yolunuzu açacağız sizin bundan sonra. Ama ekonomik olarak şunu hiçbir zaman unutmayın. Yıllarca aşağıladınız, hakaret ettiniz, algılar yaratarak özellikle son dönemde akrabalarınızla birlikte birleşerek Türk futbolunu bitirmeye çalıştığınız, kaos yarattığınız, bu kaostan faydalandığınız artık bu iki takım olmayacak. Karar verirlerse bu iki takım olmayacak. Ne yapacaksınız? Ekonominiz de bitecek. Bugün Fener'in ve Beşiktaş'ın olduğu lig çok zevkli geçer. Çünkü orada sıkıntı olmayacak. Orada adaletli bir lig olacak. Düşen de kalan da. Bunu yapmak lazım.